Mecliste okundu ve Can Atalay'ın milletvekilliği düştü. Tabii Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesiyle birlikte pek çok siyasiden de yorumlar geldi. Hatta bu konuda Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay'ın bile karşı karşıya geldiği, hatta karşı karşıya getirilmek istendiği süreci de hep birlikte gördük, tanıklık ettik. İlk sözü Mehmet Metiner'e vermek istiyorum Can Atalay'la alakalı. Kararı hazmedemeyenlerin halkı sokağa inin çağrısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii burada Anayasa Mahkemesi'ne Can Atalay'ın kararı götürülür mü? Kim götürür? TİP mi götürür? DEM mi götürür? CHP mi götürür size göre? Buyurun.
Teşekkür ederim. Dembirhaber.com sitemizdeki başyazımda bu konuyu etraflıca işledim. Merak edenler olursa o başyazımıza müracaat edebilirler. Hepsini burada anlatmam imkansız çünkü. Anayasa Mahkemesi bana göre 61 Anayasası ile birlikte sistemin içine monte edilmiş bir vesayet odağıdır. Bu vesayet odağına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bireysel başvuru kapsamında çok daha geniş yetkileri, üstelik de belirsiz bir çerçeve içindeki geniş yetkileri tanımasını son derece sakıncalı buluyorum. Ne yazık ki bizim meclisimiz çoğunluğunu bizim partimizin oluşturduğu meclisin Anayasa Mahkemesi'ne Avrupa normlarına uygunluk çerçevesinde verdiği bir yetkiydi ve bu yetkinin de bir temyiz mahkemesi sıfatıyla kullanıldığını görüyoruz. Yüksek yargının verdiği karar doğru bir karardır. Bakınız, Anayasa Mahkemesi konumu gereği yüksek yargının ve da yargının üstünde bir temyiz mahkemesi değildir. Ama biz bireysel başvuru hakkı kapsamında tanımış olduğumuz yetkilerle Anayasa Mahkemesi'ni bu şekildeki bir konuma oturttuk. Zaten bir vesayet odağıydı. Eline geçirdi bu yetkilerle birlikte de şimdi süper temyiz mahkemesi gibi işlev görmeye başladı. Şimdi eğer yargı kararlarının bir kıymet harbiyesi olmayacaksa, eğer hüküm giymiş insanlar bile milletvekili gösterilip seçildikten sonra salı verilecekse o zaman yargıya gerek yok. Yargının esas aldığı kanunların doğruluğu, yanlışlığı, adalete uygunluğu tartışılabilir. Yani suçla ilgili o yasalar tartışılabilir ama yargının elinde o yasalar var olduğu sürece Yargı o kararı vermek zorunda. Şimdi Can Atalay için bir karar veriliyor, bir hüküm veriliyor. Sonra Anayasa Mahkemesi salı verilerek parlamentoya gönderilmesini talep ediyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararları nihai bağlayıcı karar. Herkesin uymakla yükümlü olduğu kararlar. Peki yüksek yargının kararları? Yüksek yargının kararları da bağlayıcı kararlar. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi yüksek yargıdan gelen bu yöndeki bir kararı okumakla yükümlüdür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yöneten başkan vekilinin yaptığı yasal bir şeydir. Yüksek yargının kararı meclise ulaştığı andan itibaren o günkü grup başkan, meclis başkan vekili tarafından okunur. Okunduğu andan itibaren de milletvekilliği düşer. Şimdi burada iç içe geçmiş yanlışlıklar söz konusu. Bir, Anayasa Mahkemesi'ne tanınan o bireysel başvuruyla ilgili belirsiz geniş yetkilerin tanınması son derece yanlıştı. Bunun ivedilikle düzeltilmesi gerekiyor. Nasıl, ne şekilde düzeltilecekse düzeltilmeli. Bu düzeltilmediği sürece Anayasa Mahkemesi bundan sonra da yetki gaspı yoluna girecektir. İki, yüksek yargının vermiş olduğu karar mevcut yasalar çerçevesinde bağlayıcı bir karardır. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi kendisini yüksek yargının üstünde göremez. Yüksek yargının kendi kararında diretmesinin kendi yasallığı çerçevesinde bir karşılığı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de uyması gereken, Anayasanın 84. maddesi ve meclis iç tüzüğümüz gereği uyması gereken amir hükümler var. Buna göre yüksek yargıdan herhangi bir milletvekili hakkında kesinleşmiş bir hüküm varsa onu okumakla yükümlü. Kendisine ulaştığı andan itibaren okumakla yükümlüdür. Okuduğu andan itibaren de o seçilen kişinin milletvekilliği düşer. Burada sorulması gereken can alıcı soru şudur. Bir, sistemik bir sorun vardır. Bu sistemik sorunun ivedilikle çözülmesi gerekiyor. Bunun için yeni bir anayasa yapılması şart.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi'nin yetkilerinin yeniden tanzim edilmesi, AYM'nin mutlaka yeniden yapılandırılması şart. Ama bunun için eğer zaman gerekiyorsa, ki gerekiyor, o zaman bireysel başvuruyla ilgili yetkilerin çerçevesinin çok net bir biçimde belirlenmesi gerekiyor.
Hı.
Meclisin bunu yapması gerekiyor. Bunu yapmadığı sürece Anayasa Mahkemesi'nin bu yetki gaspı bundan sonra da devam edecektir. Yüksek yargının kendi içindeki direnişi Anayasa Mahkemesi'ne karşı bir başkaldırı olarak nitelendirilemez. Tam tersine kendi yargısal hukukunu korumakla alakalıdır. Eğer Yüksek yargının vermiş olduğu bir kararı Anayasa Mahkemesi bozacaksa, yüksek yargı kararıyla verilen bir hükmü Anayasa Mahkemesi bozacaksa, içeri aldığını Anayasa Mahkemesi salıverecekse o zaman mahkemelere gerek yok. Bu mahkemelerin ilgası anlamına gelir. Bir diğer husus, esas can alıcı soruya geliyorum. Lütfen herkes buraya dikkat etsin. Bir, belediye başkan adayı. İki, milletvekili adayı. Peki kardeşim, bunların seçilmeleri halinde bu tür bir sistemik krize yol açabilecekleri düşünülüyorsa niye bunların adaylıklarını başvuru aşamasında reddedecek bir mekanizmamız, yasal mekanizmamız yok?
Yüksek Seçim Kurulu yok mu?
Dolandırıcılık suçuyla ilgili ve benzeri suçlarla ilgili var. Peki terör dediğimiz, terör örgütleriyle iltisak dediğimiz, devlete karşı işlenen, devletin birliği, milletin birliği aleyhine işlenen suçlarla ilgili niçin net bir çerçeve koyamıyoruz da hem yargıyı hem yargının verdiği kararlar doğrultusunda Anayasa Mahkemesi'ni sanki iki mahkememiz arasında, yüksek mahkememiz arasında kavga varmış algısı oluşturarak sistemik bir krize yol açıyoruz? Yapılacak şey bellidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunun çerçevesini, terör hangi suçlardan içeri alınanların, hüküm giyenlerin hiçbir muğlaklığa yer vermeden tanımını yaparak, somutlaştırarak ortaya koyacaktır ve bu şekilde içeri giren, hüküm giymiş olan insanların adaylıklarının da hiçbir şekilde kabul edilmeyecekleri yasal bir hükme bağlanacaktır.
Hı hı.
İşin başında adaylıklarını kabul etmeyeceksiniz. Adaylıklarını kabul ediyorsunuz. Belediye başkanları seçiliyorlar. Adaylıklarını kabul ediyorsunuz. Milletvekili seçiliyorlar. Sonra milletvekilliğini düşürüyorsunuz. Sonra belediye başkanlıklarını düşürüyorsunuz. Belediye başkanlarının yerine kayyum atıyorsunuz. Ben kayyum sistemine karşı değilim. Onu belirteyim. Ama işin başında bunların adaylıklarının reddedilmesi mümkün kılan bir yasal düzenleme yapılması Türkiye'de sosyal barışın teminatı, demokratik siyasetin huzuru için gereklidir.
Hı. Hı hı.
Sokağa adres göstermek, bir siyasal partinin, yasal bir siyasal partinin sokağa adres göstermesi son derece yanlıştır.
Hı hı.
Sokaktan siyasi sonuç devşirmeye kalkışması son derece yanlıştır ve meclis başkan vekiline kitapçık fırlatmak, kürsüyü işgal etmek,
Hı hı.
Milli iradeye karşı saygısızlıktır. Çünkü meclis başkan vekilinin meclis iç tüzüğü ve anayasanın 84. maddesinin amir hükmü gereğince yüksek yargıdan gelen o kararı okuma mecburiyeti vardır.
Hı hı.
Görevini yapmış olan bir insanın yüzüne kitapçık fırlatmak, onu daha önce vermiş olduğu bir takım beyanatlar üzerinden hırpalamaya çalışmak, linç etmeye kalkışmak, aziz milletimize ait bir kürsüyü işgal etmek, millet iradesine karşı bir saygısızlıktır. Herkes aklını başına devşirsin, yangına körükle gitmesin.
Peki.
Sistemik bir sorun var. Bu sorunun giderilmesi için de siyasal partiler gerekirse bir araya gelmeli, bir araya gelemiyorlarsa da mecliste çoğunluğu olan partilerimizin bir araya gelip bunun yasal çerçevesini oluşturmaları gerektiğini söylüyorum.
Hı hı. Hı. Peki. Sistematik bir kriz ve aslında Sayın Metin'in, Ceyhun Bozkurt size devam edeceğim. Söylediği önemli. Şimdi yerel seçimlerde de pek çok yerde aday belki terörle iltisakı olan, başta DEM olmak üzere, yani bir mekanizmanın olması lazım. Yani hani bazı suçları diyoruz ama terörle iltisak var mı yok mu, aday gösteriliyor.
Kesinlikle.
Sonra bir bakıyoruz seçimlerden sonra birkaç ay sonra görevden alınıyor. Sonra kayyum atanıyor.